Herkese yeniden merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Damla ile birlikte çok düşündük ve şöyle bir plan yaptık.
Evet.
Böyle bir videoyu kesinlikle çekmemiz gerektiğini düşündük. E, kişiye özel hediye. Hediye her zaman bizi en çok zorlayan konu olmuyor mu?
Aynen öyle.
Yani beni çok zorluyor Damla. Seni de zorluyor.
Gerçekten beni çok zorluyor. Böyle birine hediye almak, özellikle doğum günlerinde ya da erkek arkadaşıma hediye alırken inanılmaz zorlanıyorum.
Ve hani onun özel olmasına, ne bileyim farklı olmasına özellikle dikkat ediyoruz.
Evet.
Bir saat olabilir. Baktıkça hani alan kişiyi hatırlayabileceğim bir saat olabilir.
Evet, çok güzel.
Ya da bir kolye olabilir. Ben kolye takmasını çok seviyorum.
Evet.
Mesela en son ablam doğum günümde bana kalpli bir kolye aldı ve beni çok mutlu etmişti. Onu hep takıyorum.
Taktıkça hatırlıyorsun değil mi onu? Yani böyle o sana farklı hissettiriyor ya da onu gördükçe böyle kolunuza baktığınızda onu hatırlıyorsunuz.
Evet. Ya erkeklerin kadınlara bence alabileceği en güzel hediyelerden biri kolyedir diyebilirim.
Kesinlikle. Kolye, saat, küpe, bileklik.
Bileklik. Ve hani bunun da kişiselleştirilmiş, hani kişiye özgü olması çok da iyi bir şey olur. Ekstra güzellik katar, ekstra hoşumuza gider yani.
Tabii canım.
Senin gitmez mi? Yani benim çok giderdi.
Tabii tabii. Yani mesela örneğin ben böyle e, taktığım zaman ya da küpe saat taktığım zaman onun e, özel bir şey olduğunu bilmek ya da kimsede olmadığını bilmek beni beni bilmiyorum böyle çok etkiler, farklı hissettirir.
Evet. Evet, bu noktada da benim bir hediye fikrim var. Luzdemia'nın Luzyo'sunu öneriyorum ben.
Evet.
Luzyo bir kolye arkadaşlar. Ve bu kolye bence harika bir hediye olabilir. Yani beni çok mutlu ederdi.
Bence de.
Ve ben kendime bir luzyo tasarladım.
Bayıldım.
<laughs> Evet, şimdi bunu birlikte bakalım.
Çok güzel luzyosu bu arada.
Bence gerçekten güzel bir hediye fikri bu. Bu tasarımı çok beğendim. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Hani hediyem evet gerçekten güzel. Tasarladığım şey de çok güzel ama onun dışında beni cezbeden şey de e, kolyemin kutusu oldu. Gerçekten böyle ansiklopedi havasında. Harika bir şey. Şöyle açıyorum. Ve burada açtığım zaman hemen beni mutlu eden, bana ne bileyim bir şeyler katan, ilham verici sözler söyleyen güzel bir yazı geliyor karşıma. Luzyomu tasarlarken önce kolyemin ucunu seçtim. Yuvarlak, vintage ve oval seçeneklerim vardı. Ben vintage olanı seçtim. Ve daha sonra rengine karar verdim. Gümüş rengi vardı, altın vardı, bir de rose vardı. Ben gold rengini seçtim, altın sarısını seçtim. Peki bir luzyo nasıl tasarlanır? Şimdi birlikte onu göreceğiz. Mesela ben burada seçtiğim charmların hepsini luzyo kolyemin ucundan çıkardım ve birlikte tekrar içine koyacağız. Öncelikle laptopla başlayalım. Beni yansıttığını düşündüğüm için bu laptopu seçtim. Bu güzel deniz yıldızını kolyeme koydum. Şunlar çok enteresandı bu taşlar. Bu taşlar her ayın farklı bir rengi var. Ben de Şubat ayında doğduğum için bu taşların rengi Şubat ayını simgeliyor. Yine bunları da luzyomun içinde görmek istedim.
Ve artık luzyom hazır. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve güzel bir hediye fikri olmuştur diye düşünüyorum.
Luzyon çok güzel oldu. Ben çok beğendim.
Ya teşekkür ederim.
Hmm, ben de senden birazcık kıskanıp kendime özel <laughs> e, slader bir bileklik hazırladım. Şimdi onu e, bakalım nasıl yapmışım. Şöyle açalım. Çok güzel yine bir kutusu var gördüğünüz gibi. Ya bu konuda çok güzel bir tasarım yaptıklarını düşünüyorum. Bu kutu konusunda bence çok önemli. Çünkü böyle göze hitap ediyor. Böyle heyecanlanıyorsun. Ben önem veriyorum kutulara. Çok severim. Şöyle açalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi benim slader bilekliğim bu. Ha, bir de burada böyle, evet bundan da bahsedelim. Çok güzel bir kart var. Şöyle A gift for the special one. Böyle hediye etmek istediğiniz kişilere özel mesajlar yazabilirsiniz. Onları mutlu edecek sözler yazabilirsiniz. Oldukça güzel de bir kart var. Şöyle hemen koyalım. Bunu da içine koymuşlar. Çok tatlılar gerçekten. Gümüş rengi takıları kullanmayı çok seviyorum. Aynı zamanda gümüş rengi bir saatim var. Onunla inanılmaz güzel bir uyum sağlıyor. Şöyle ben özellikle kar tanesini seçtim. Çok seviyorum. Gerçekten çok güzel bir sembol. Şık duruyor ve zarif. Daha sonra çiçek seçtim. Çiçekleri çok seviyorum. İlkbaharı, sonbaharı bayılırım. Çok sevdiğim bir semboldür yıldız. Böyle çok güzel bir kombinasyon oluşturdum. Ayrıca herhangi bir charmlarda düşme ya da e, kaybolma riskine karşı şöyle aralarda gördüğünüz gibi stopperlar var. Bunlar charmlarımı hem sabit tutuyor hem de böyle şık bir görünüm sağlıyor.
Evet, tasarımlarımız artık hazır. Çok da güzel oldu bence.
Evet, gerçekten çok güzel bilekliğim.
Gerçekten çok yakıştı. Üstümüze de çok uyumlu oldu bu seçtiğimiz parçalar. Umarım size ilham olabilmişizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.